Siyonist İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'de hedef gözetmeksizin sürdürdüğü katliamlarda onlarca hastane ve sağlık merkezi yerle bir oldu. Son olarak Şifa Hastanesi de günlerce süren kuşatma sonucunda ardında yüzlerce şehit bırakılarak yok edildi. Tüm bu olumsuz gelişmelerin ardından Gazze'de tedavi olmak neredeyse imkansız hale geldi. Bombardımana uğrayan, vurulan, acil müdahale gereken hastalara dahi müdahale etmek zorlaştı. Bununla birlikte enfeksiyon, grip, tansiyon ve şeker hastalığı gibi orta ölçekli ve kronik hastalığı olan Gazze'liler neredeyse hiç tedavi imkanı bulamıyor. Bizler, hayırsever bağışçılarımızın destekleriyle Gazze'nin güneyinde Han Yunus'ta bulunan barınma merkezinde yüzlerce orta ölçekli ve kronik hastalığa sahip ailemizi muayene etme imkanı bulduk. Hastalarımıza ücretsiz bir şekilde ilaçlarını teslim ettik. Gazze'de yaşanan soykırım devam ettiği sürece bizler tüm imkanlarımızı zorlayarak ihtiyaç ne ise gidermeye ve Gazze'li kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz.